Resmini gördüm.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Siyasi Partilerimizin il başkanları ve değerli temsilcileri, Sayın Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, Sayın AutoNetwork Yönetim Kurulu Başkanı ve temsilcileri, kıymetli protokol, basınımızın güzide temsilcileri, ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, program akışını paylaşıyorum. Konuşmalar, ödül takdimi, servisimizin gezisi ve kapanış. Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler. Bugün burada uzun yıllardır Bolu'muza otomotiv sektöründe servis ve bakım noktasında ilkleri imza atan ve öncülük eden değerli bir firmanın almış olduğu ödülün takdimi için toplandık. Murat Ünsal ve ekibi Bolu'muza değer katmaya, şehrimizi her zaman en iyi şekilde temsil etmeye devam ediyor. Bugün takdim edilecek ödül ise yüz dokuz ülkeden yedi bin dört yüz bayi arasında uzun emekler ve çabanın resmi olarak önümüzde. Ben sözü çok fazla uzatmadan sözü Sayın Murat Ünsal Beyefendi'ye takdim etmek istiyorum. Alkışlarınızla birlikte.
Sayın Belediye Başkanım, e, Sayın İl Başkanım ve siyasi parti temsilcileri, Sayın Ticaret Odası Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, AutoNetwork Yönetim Kurulu Başkanım ve temsilcileri, Sayın İl Genel Meclis Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, Sayın İl Müdürlerim, e, Sayın Demirci Odası ve Sanayi Sitemizin yöneticileri, Sayın önceki dönem Seben Belediye Başkanım, Sayın Sivil Toplum Kuruluşlarının başkanları, basınımızın güzide mensupları ve değerli misafirlerimiz, ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yaklaşık otuz beş yıldır otomotiv sektörünün içerisindeyim. Bu bağlamda on beş yıl kurumsal bir markanın bayiliğini yapmış olup, otomotiv sektörünün tedarik zorlukları ve müşterilerimizi yüksek maliyetler karşısında bırakmamak adına bizi her marka araca garantili servis hizmeti vermeye yöneltti. Yaptığımız araştırmalar sonucu dünyanın en iyi kurumsal özel servis ağına sahip olan AutoNetwork şirketiyle yolumuzu birleştirerek Bolu'muza ve çevre illere en iyi servis hizmeti sunmaya başladık.
Bizleri tercih eden ve bu ödülü almamızı sağlayan tüm misafirlerimize ve ailem gördüğüm tüm çalışma arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca otomotiv sektörünün geleceği olan elektrikli araçlar sınıfında dünya markalarından Tesla'nın da çok yakında zamanda yetkili servis olarak Bolu'da hizmete vermeye başlayacağız. Bugün burada olan protokol üyelerimize ve uzaktan aramızda olan tüm misafirlerime teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet, değerli Murat Ünsal Beyefendi'ye bu güzel konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Şimdi ise efendim bugün aramızda olan AutoNetwork
Ne iş yaptığımızı bir daha toparlamak istiyorum. Bir araç yaklaşık bin, yaklaşık değil, binlerce parçadan oluşur ve bu parçalar araç üreticileri tarafından değil, parça üreticileri tarafından üretilir. Araç üreticileri de yüzde doksanını dışarıdan aldığı parçaları birleştirirler. Geçtiğimiz sene parça üreticilerinin yaptığı Ar Ge harcamaları araç üreticilerinin yaptığı Ar Ge harcamalarından daha fazlaydı. Daha fazlaydı. Dolayısıyla bu uluslararası parça üreticileri satış sonrası ihtiyacı olduğu zaman ürettikleri parçaları ya araç üreticisinin kutusunda veya kendi markalı kutularında piyasaya sürerler. Araç üreticisinin kutusuyla sürdükleri ve tüketicilerimizin orijinal parça olarak algıladıkları bu parçalar gene bu üreticilerin kutularında bin dokuz yüz doksan iki senesinden beri Rekabet Kurulu'nun blok muafiyet tebliğiyle yine orijinal parça olarak kabul edilir. Bizler dünyadaki yüz dört ülkede bu parçaların dağıtımını yapan, parça üreticisi kutusundaki parça, parçaların dağıtımını yapan dünyadaki lider şirketiz. Bu parçaları tüketicilere ulaştırırken yine yetkili servis adı altında araç üreticilerinin servis organizasyonlarına re- rekabet yaratmak için bizler de öz, kaliteli özel servisleri bir araya getirerek aynı parçalarla daha kaliteli hizmet sunmak için bundan yirmi sene önce bir dünyada bir, dünya üzerinde bir organizasyona başladık ve son altı aydır da Türk, Türkiye'de aktifiz. Bugün, e, bugün ise bir araya Ünsal servisimizin aldığı ödülü Ödülü kutlamak için bir aradayız. Bu ödül aslında bize üç ay önce uluslararası bir organizasyonda beyler adına bize teslim edildi. Biz de bu teslim ettiğimiz, teslim aldığımız ödülü bugün burada teslim etmek için geldik. Bu ödül, bu ödülün tek bir kriteri burada gördüğünüz e, yapı değil, o yapının içeriğinde olan kriterlere göre bu ödül verildi ve bu ödül yedi bin dört yüz servis arasında aday olan yüzlerce servis arasından özenle seçilerek yapılmış bir ödüldür. Ve bu ödül yalnız Bolu'ya değil, Türkiye'ye verilmiş bir ödüldür ve bizim gururumuzdur. O yüzden e, Ünsal Servis'e çok teşekkür ediyoruz. Bolu için de ben bunun büyük bir gurur olduğunu düşünüyorum. İstanbul'da aday olan hiçbir servis ilk üçe dahi girmesi söz konusu olmadı. Bolu'ya ve Ünsal Servis'e çok teşekkürler deyip ödülü vermek isterim.
Özellikle Bolu'nun ticaretiyle alakalı olarak konuşmamız gerekirse maalesef Bolu'da bir Düzce'nin, bir Karadeniz Ereğli'nin yaptığını bugüne kadar yapamadık. Yani hem satış noktasında otomotivde hem de servis noktasında sınıfta kaldığımızı açık yüreklilikle söyleyebilirim. Tabii bu da bize sürekli başka şehirlere taşınma, hem servis noktasında hem araç alım noktasında gidip gelme zorunluluğu getirdi. Fakat dün bana davetiye getirdiklerinde gururla bu tesisin artık bu sorunumuzu giderdiğini görmüş bulunuyorum. Yani parça değişimi hariç, yanlışım varsa düzeltsinler, e, servislere gitmeden burada servis ihtiyaçlarımızı karşılayıp garantileri bozmadan bu süreci yönetebiliyoruz. Bu anlamda tabii ben Murat Bey'i huzurunuzda bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Bu çok önemli. Ayrıca yine AutoNetwork Yönetim Kurulu Başkanı Eyal Trablus Beyefendi'yi de tebrik ediyorum. Ve yüz dokuz ülke içerisinde yedi bin dört yüz bayi içerisinde bu birincilik ödülünü aldıkları için de alkışlarınızla tekrar tebrik ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ülkemizin aldığı sanırım bir ödülün biz Bolu'da e, vücut bulmuş haline hep beraber şahitlik ediyoruz. Tekrar bir kez daha hem markamızı hem de Murat Bey'i tebrik ediyorum. Uzaktan yakından gelen misafirlerimize de tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Ee, şimdi Ticaret Odası Başkanımız da çok kıymetli bir şey söyledi. Benden önce mikrofonu e, kullanan, daha doğrusu kürsüyü kullanan arkadaşlarımız da güzel şeyler söylediler. Murat Bey e, yine e, bugün artık hayatımızın gerçeği olan elektrikli araçlara bir değişim, bir dönüşüm var. Bununla alakalı da bir markanın yetkili artık servisi olacağını söyledi. İnşallah biz de yerli ve milli otomobilimizin de inşallah, hani diyorduk ya nasıl ulaşırız, e, nasıl sıra gelir de kavuşuruz yerli otomobilimize derken benim apartmanımda iki tane var oturduğum binada. E, yani artık onun da bir servis ağına ihtiyacının olduğunu hissediyoruz. İnşallah onun da yetkili servis olarak hizmet vermeyi bir gün Allah nasip eder kendisine diyoruz. Dediğim gibi bu ödülün e, sanırım ülkemize ve ondan sonra da şehrimizde bir bayide vücut bulduğunu görüyoruz. Bu da ziyadesiyle son derece memnun etti bizi ve ben layık olduğunu da düşünüyorum. Ticaret Odası Başkanımızın söylediği şeylere de bu e, sektörü bilen birisi olarak e, ifade edecek olursam biz de yıllardır şahitlik ediyoruz. İnşallah bunun da önünün açılacağını eminim. E, yani girişimler olmuştu, e, showroomlarımız oldu Bolu'da ama çok uzun süreli olmadılar. İnşallah Bolu'da bu değişim dönüşümle e, bunlar da biraz daha hareketliye sebep olacaktır. Enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz belki ama e, süreç yavaş yavaş artık Bolu'da da e, bu tarz bayilerin e, sanırım açılacağına dair bir ışık tutuyor. E, yine burada sanayi temsilcilerimiz var. Sanayide görev yapan oda dernek ve yetkili kuruluşlarımızdan arkadaşlarımıza da e, şu an e, göz temasındayım. İnşallah yeni sanayi sitemize de geçtiğimizde e, belki orada da e, hareketliliğin olması otomotiv sektörüne biraz daha katkı sağlayacaktır diye umut ediyorum. Tekrar ben de burada olmaktan duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyorum.
Yetişen bir iş adamımız dünya birincisi olmuş kendi alanında. Bu gerçekten kıymetli. Ve bundan sonra değişik alanlarda faaliyet gösterecek iş insanlarımızın da bana göre önünü açtı. Yani hayallerini büyüttü. Yani demek ki oluyormuş. Demek ki işini iyi yapınca dünya birincisi serviste Bolu'dan çıkıyor. Yani yüz dokuz ülke arasında yedi bin dört yüz servis arasında birinci olabilmek objektif kriterlerle gerçekten önemli bir başarı. Biz bu başarının artarak devam etmesini istiyoruz. Murat Ünsal Beyefendi arkadaşımızı da şehrin belediye başkanı olarak ben kutluyorum samimiyetle.
İnşallah sizden sonra da çok değişik sektörlerde böyle ödüllere, ödül törenlerini hep birlikte yaşarız diye düşünüyorum. Ve yine Murat Bey'e bizi Düzce'ye, Sakarya'ya, komşu illerimize muhtaç etmediği için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Ticaret Odası Başkanımızın ifade ettiği şekilde e, bu tür servislerimiz artar. E, ayrıca önemli markalarımızın satış ofisleri de Bolu'ya açılır. Bundan sonra da şehrimiz kalkınmaya, güçlenmeye devam eder. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bu ödülü aldığınız için de sizi ve tüm çalışan arkadaşlarımızı, çalışan ailenizi kutluyorum. Sevgi ve saygı sunuyorum.
Değerli çalışma arkadaşlarıma. Evet, ödülümüzü de Sayın Eyhan Tarablus Beyefendi yurt dışından şu anda Murat Ünsal için getirdi ve takdim ediyorlar efendim. Ve tabii bizim de Bolu'muzun değerli, en değerli markalarından ve küçük şehrin büyük öyküsü olan güzel bir hediyemiz var. Eyhan Tarablus Beyefendi'ye bugünün anısına çok güzel bir hediye takdim edeceğiz. Bolu'muzu en iyi şekilde temsil eden Bolu Spor'umuzun forması. on dört numaralı formasıyla birlikte bir ömür saklamasını temenni ediyoruz. Bolu'muzun küçük şehrin büyük öyküsünün bu güzel forması ve kaşkolunu Murat Ünsal Eyhan Bey'e takdim ediyorlar efendim. Alkışlar Sayın Murat Ünsal'a ve değerli Eyhan Tarablus Bey.
Evet, değerli protokolümüzü bu güzel aile fotoğrafında görmek isteriz efendim. Değerli İl Başkanımızı, Ticaret Odası Başkanımızı, Belediye Başkanımızı, İl Genel Meclisi Başkanımızı, evet değerli yönetim kurulu üyelerine. Evet, ödülümüz de geliyor. Ödülümüz de bu fotoğrafta yer almasını istiyoruz. Evet, ilk protokolümüze bugün bizleri yalnız bırakmayan uzaktan yakından değerli iş insanlarına. Evet, kuvvetli bir alkışla bu güzel aile fotoğrafı için olsun. Evet efendim, değerli protokolümüzü servisimizde değerli Murat Ünsal öncülüğünde gezmek için davet ediyoruz efendim.
Bir saniye ablacığım. Şöyle geçelim. Başkan buradayız.
Değerli misafirler, şimdi burada aslında aracın bir kaporta aksamı, boya aksamı yapılıyor. Önce aracın gerçekten incelemesi, aracın parçasının yapılması gerekirse önce burada parçalar daha sonra eğer ki araçta şase ara aksamda bir onarım ihtiyacı varsa Carolina dediğimiz aslında dünyanın en iyi güzel ekipmanlarından bir tanesidir. Aracın olması gerektiği şase düzeltme tezgahıyla olması gerektiği tekrardan onarım yapılıyor. Ve kaportadaki ustalarımız, teknisyenlerimiz e, değer katkıyla beraber kaportadaki son işlem yapılıp e, astarlama ve boyanma sürecine alınıyor. Tabii burada e, sizlerin de irtibata geçecek, ekspertizini yapacak hasarlı araçlarda da hasarlı servis danışmanlarımız da odaları da burada. Parça tedariği ya da sigortalarla ilişkilerimizi de buradan yapıyoruz. Evet. Ve ayrıca her biz çoklu marka yaptığımız için burada bizim için de önemli konu. Her araca özel ekipman ve aletler ihtiyacı var. Bizim özel sadece burada kullandığımız özel aletler odası. Sadece Renault, Ford, Volkswagen değil, tüm araç markaları için onların gerektirdiği el aletleriyle onları da gerçekleştiriyoruz. Efendim? Bizim kullandığımız servis programı. AutoNetwork programını aslında e, dünyada araç bilgilerine sahip olan üç tane garaj şirketi var. Bunların bir tanesi G T Motive şirketi. Bu e, bizim grup şirketlerimizden bir tanesi. Zaten G T Motive'in Türkiye'deki münhasır distribütörü ve bu distribütör ve bu katalog bize şunu sağlıyor. Çoklu marka için araç üreticileri fabrikadan bilgilerine biz direkt erişim sağlıyoruz. Yani mesela burada gördüğümüz bu aracı biz şase koduyla girdiğimiz anda sistemimizde tüm parça, en ufak bir kodları, vidasına kadarki referans kodlarına ulaşabiliyoruz. Yani buna erişim bize şunu sağlıyor. Orijinal parçanın yanı sıra araç üreticilerinin onayladığı, ürettiği parçalarla da değişim ya da onarım ihtiyacı e, olursa bunlarla da temin edilebiliyor. Bu da aslında sizlere şu hizmeti sağlıyor. E, en kaliteli, orijinal garantili parçalarla birlikte uygun fiyatlı hizmet almanızı sağlıyor. Uygun fiyat deyince de aslında Murat Bey, burada bu kadar e, misafirler var, ödül de aldınız. Ben